Yalnızlığın vagonları arasında geçiş yaparken senin gözlerine odaklandım. Kalbinin atışı pamuk. Yüreğindeki huzura kendimi sandalla saldım. Ruhunda dolanıyorum. Sıcacık saf sevgi denizinde bedenim ısındı. Üzerimde enerjin dolanıyor. Kafamda sıcak düşler. İçimde çocuk gülüşleri, neşemde şükür sesleri. Sözler dans etmeye başladığında sessizlik konuşmaya başlar. Duygular utangaç, cümleler birbirine sarılmaya ihtiyacı var. Saçlarında uzaktan ellerim dolanır. Gözlerindeki manalı ışık karanlıkları aydınlatır.